Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, sizinle tekrar farklı bir konuda, farklı bir ortamda, farklı bir misafirle bir aradayız. Bu sefer daha önce yaptığımız müziksiz ilahiler videolarımız vardı. Bu seferki videomuzda yine bunun bir benzeridir. Bölgemizin tanınmış ses sanatçılarından Salih Gül kardeşimizle beraberiz. Onun evindeyiz, misafiriz, sağ olsun kapısını çaldık. Kapılarını bize açtılar, bizi kırmadılar. Gönüllerini bize açtılar. Aynı zamanda bize dedi ki madem ki evine geldik, bize de o güzel ilahilerin güzel sesinde bizi de şenlendir dedik. İzleyicilerimiz de bu konuda onlara da hoş bir ambiyans olsun. Malum ortam sıkıntılı, ister istemez bu tür yani sıkıntılı durumda bu tür ilahiler bazen gönle hoş geliyor, insanlar rahat edebiliyor. Biz de bunu fark ettik, dedik Salih hocamızın, Salih kardeşimizin evine geldik. Allah razı olsun, bizi kırmadınız, kapınızı bize açtınız. Bize, seyircilerimize neler sunacaksınız bu güzel sesinizle? Buyurun. Ne düşünüyorsunuz?
Abi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allahu Teala hayrınızı kabul etsin.
Eksik olmayasınız inşallah.
Bu arada kanalınıza aboneyiz. Güzel şeyler paylaşıyorsunuz. Allahu Teala hayrınızı kabul etsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Daim etsin inşallah.
İnşallah elimizden geldiği kadar böyle birkaç güzel eserle sizin kanalınızda inşallah yayınlansa belki izleyiciler
Şeref duyarız kesinlikle. Allah razı olsun.
için bir değişiklik olur.
İnşallah.
Bir Türkçe eserle giriş yapalım hocam inşallah.
Buyurun.
Gönlümde dinmez yaraya, kavuşur muyum Mevla'ya? Gönlümde dinmez yaraya, kavuşur muyum Mevla'ya? Hasret kaldım enbiyaya, esir düştüm bu dünyaya. Hasret kaldım enbiyaya, esir düştüm bu dünyaya. Gah İbrahim'im ateşlerde, gah Musa'yım deryalarda. Gah İbrahim'im ateşlerde, gah Musa'yım deryalarda. Gah Yusuf'um zindanlarda, ben Yahya'yım bu dağlarda. Gah Yusuf'um zindanlarda, ben Yahya'yım bu dağlarda.
Günahkarım yüzüm kara, nasıl gelem huzuruna? Günahkarım yüzüm kara, nasıl gelem huzuruna? Gözlerimden bin bir yaşla, işte geldim sana Mevla. Gözlerimden bin bir yaşla, işte geldim sana Mevla. Gah İbrahim'im ateşlerde, gah Musa'yım deryalarda. Gah İbrahim'im ateşlerde, gah Musa'yım deryalarda. Gah Yusuf'um zindanlarda, ben Yahya'yım bu dağlarda. Gah Yusuf'um zindanlarda, ben Yahya'yım bu dağlarda.
Eyvallah kardeş. Allah razı olsun. Çok hoş, çok güzel bir eserdi. Bizi bayağı duygulandırdınız. Sizi bırakmak istemeyiz. Türkçe verdiniz. Kürtçe bir eserimiz var mı sırada yoksa?
İnşallah Kürtçe bir eser de okuyalım.
Okuyalım. Allah bizi ihya edersiniz.
Evet abi.
Bizi kırmasınız.
İnşallah. Tamam abi.
Neyi düşünüyorsunuz?
Eri Dünya Bevefai eseri var.
Evet.
Güzel bir eser.
Uzun hava bir şey midir?
Uzun hava girişte olacak.
Evet.
Ondan sonra biraz böyle hareketli, çok güzel bir eserdir.
Güzel olur inşallah.
Beğenilen bir eser inşallah.
Buyurun.
Eri dünya bevefai, memeyle hoç kazdayı. Eri dünya bevefai, memeyle hoç kazdayı. Ömür tozad berbayi, Ku derbaz be edinayı, ku derbaz be edinayı. Ey Xudayı Rabbi Rahim, nazar bike kalbi birin. Ey Xudayı Rabbi Rahim, nazar bike kalbi birin. Her toy halime dibin, ka ez ki gazın bikim, ka ez ki levma bikim. Eri dünya bevefayı, me meyla xoç qazdayı, ömür tozad berbayı, ku derbaz be edinayı. Her dünya bevefayı, me meyla xoç qazdayı, ömür tozad berbayı, ku derbaz be edinayı. Ey Xudayım kadir toyi, derdi dila derman toyi. Ey Xudayım kadir toyi, derdi dila derman toyi. Serrafı ser kalba toyi, ka ez ki gazın bikim, ka ez ki levma bikim. Eri dünya bevefayı, me meyla xoç qazdayı, ömür tozad berbayı, ku derbaz be edinayı. Her dünya bevefayı, me meyla xoç qazdayı, ömür tozad berbayı, ku derbaz be edinayı.
Hocam vallahi her ikisi birbirinden güzel ilahilerdi. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizin inşallah.
Duygusal ve hem uzun hava hem de birbirini takip eden güzel bir parçaydı.
Allah razı olsun.
Rabbim sesinize güç ve kuvvet versin. Bu güzeli daim eylesin inşallah Teala.
Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bugünkü programımız burada sona ermiştir. Her Allah Teala emanet olunuz. Rabbim bu tür sesleri, bu tür hizmetleri de aramıza daim eylesin. Bunları daha geniş kitlelere yayılmasına vesile kılsın inşallah Teala. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.